Sinema bir sanat olduğu kadar aynı zamanda bir endüstri. Bu sinemanın büyük bir ekonomi çarkını döndürdüğü anlamına geliyor. Her filmin bir bütçesi ve gösterimlerden kazandığı bir para olduğundan sinemada kar zarar ilişkisi her zaman vardır. Her ekonomik yatırımda olduğu gibi bir filmin de bütçesini çıkarması ve üstüne para kazanması beklenir. Sinema ekonomisinde devam filmlerinin çok olması bu filmlerin iyi para kazandığı anlamına gelir. Bu listede birçok devam filmi göreceksiniz. 10. sırada Hızlı ve Öfkeli 7. Devam filmleri söz konusu olduğunda ardı arkası kesilmeyen ve bitecek gibi de görünmeyen Hızlı ve Öfkeli filminin bütçesi 190 milyon. Dünya çapında kazandığı para 1,5 milyarı geçmiş. Film Dominic ve ekibinin maceralarına odaklanıyor.
Like it or not, you and your friends are a part of it now.
I don't have friends. I got family.
Take that away, what are you? Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
9. sırada Avengers, Yenilmezler. En çok hasılat yapan filmler içinde süper kahraman filmleri başı çekiyor. Dünyanın kurtarılmaya ihtiyacı varsa Yenilmezler ekibi her zaman hazır. 2012'de gösterime giren bu Avengers filminin bütçesi 220 milyon dolarken dünya çapında yaptığı hasılat 1,5 milyar doları geçmiş. Thor'un üvey kardeşi Loki dünyayı işgal etmek ve kral olmak ister. Avengers, Yenilmezler ekibi toplanır ve dünyayı ele geçirmek isteyen Loki'den ve uzaylı istilasından kurtarır. Bu süper kahraman filmlerinde her zaman olan durum şu. Biri bir yerleri ele geçirmeye ya da yok etmeye çalışıyor. Kendilerine süper diyenler de dünyayı yok olmaktan kurtarıyorlar. Onlara minnettarız.
And I'm a huge fan of the way you lose control and turn into an enormous green rage monster.
Thanks.
Begging for scraps.
8. sırada Aslan Kral. 260 milyonluk bütçesi olan film dünya çapında 1 milyar 663 milyon dolar hasılat yapmış. Filmin konusu şöyle. Aslan yavrusu Simba'yı babası ormanın bir sonraki kralı olması için hazırlar. Ancak Simba kral olmak isteyen ve yalanlar söyleyen kıskanç amcasına inanarak yasak olan bir yere gider. Bu gittiği yerde sırtlanların saldırısına uğrar. Simba babası tarafından kurtarılır. Simba'nın amcası sırtlanların desteğini alarak kral olur. Ancak Simba krallığa sahip olmak için amcası ile mücadele etmeye karar verir. 7. sırada Jurassic Park. İlk filmden sonra birçok devam filmi çekilen Jurassic Park'ın bütçesi 150 milyon. Dünya çapında hasılatı ise 1 milyar 671 milyon doları geçmiş. İlk Jurassic Park'tan 22 yıl sonra Jurassic World olarak da bilinen yeni park işletmeye açıldı. Yıllarca süren genetik çalışmaların sonucunda yeni bir dinozor türü olan Rex ortaya çıkar. Bu yeni gösteri dinozoru kontrolden çıkınca kahramanlarımız adadan kaçmanın yollarını ararlar.
You're not Peter Parker.
6. sırada Örümcek Adam Eve Dönüş Yok. 2021'de gösterime giren 200 milyon dolar bütçesi olan film 2 milyar dolara yaklaşan bir hasılat yapmış. Bu filmde Örümcek Adam Peter'ın kendi keyfi için dünyayı ateşe atmasını izliyoruz. Peter Parker'ın gizli kimliği tüm dünyaya ifşa olduğunda Peter dünyaya kendisinin Örümcek Adam olduğunu unutturmak için Doktor Strange'e başvurur. Ancak Peter'ın ergen davranışları sonucunda her şey yanlış gider. Çoklu evren paramparça olur. Bu çoklu evrenlerden dünyayı yok edebilecek kötü adamlar gelir.
You know, all this is kind of your mess. I know a couple of magic words myself, starting with the word please.
Please, Scooby-Doo this crap.
5. sırada Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı. 2018 yılında gösterime giren Marvel süper kahramanlarını bir araya getiren filmin bütçesi 321 milyon. Dünya çapında 2 milyar 48 milyon dolar hasılat yapmış. Yenilmezler ekibi tek bir kahramanın üstesinden gelemeyeceği kadar güçlü olan Thanos'un 6 sonsuzluk taşını kullanarak dünyayı yok etmesini engellemeye çalışıyorlar.
Who the hell are you guys?
Who are you? I'm no one.
4. sırada Yıldız Savaşları Güç Uyanıyor var. 245 milyon bütçesi olan 2015 yapımı Yıldız Savaşları filmi dünya çapında 2 milyar 69 milyon dolardan fazla kazanmış. Bu filmde de güç ve iktidar savaşları tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor.
Open your eyes.
3. sırada 1997'de gösterime giren Avatar'ın yönetmeni James Cameron'ın gişe rekoru kıran başka bir filmi de Titanic. 200 milyon dolar bütçesi olan filmin dünya çapında hasılatı 2 milyar 201 milyon dolara geçmiş. 100 yaşındaki Rose adında bir kadın 1912'de Titanic'te yaşadıklarını anlatıyor. Genç Rose annesi ve nişanlısı ile birlikte gemiye binerken bu arada Jack adında bir genç adam da bu yolculuğa katılır. Yolculuk sırasında tanışan Rose ve Jack Titanic'in batışına birlikte tanık olurlar.
God almighty.
I saw all these people.
Die.
Avengers Endgame 356 milyon dolar bütçeli Avengers filmi dünya çapında 2 milyar 797 milyon dolar hasılat yapmış. Dünyayı kurtarmaktan yorulmayan Avengers ekibi Thanos'un harabeye çevirdiği dünyayı eski haline getirmek için bir kez daha bıkmadan, usanmadan tekrar bir araya geliyor.
I like this one.
Avatar. Dünya çapında en çok para kazanan film. 237 milyon dolar bütçesi olan Avatar, 2 milyar 907 milyon dolar hasılat yaparak sinema tarihinin en çok para kazanan filmi oldu. Avatar'ın önümüzdeki yıllarda 4 devam filmi gelecek. Konusu ise kısaca şöyle. Kardeşi bir soygunda öldürüldüğünde belden aşağısı felçli denizci Jack Sully uzak Pandora dünyasındaki bir görevde onun yerini almaya karar verir. Jack bacaklarını düzeltecek omurilik ameliyatı karşılığında albayla bir anlaşma yapar. Anlaşmaya göre yerli ırk Navilerin kültürleri hakkında bilgi toplarken aynı anda Navi halkına sızma girişiminde bulunur. Bir avatarın bedenine girerek yerli kabileyle bağ kurmaya başlar. Uzaylı Neytiri'ye çabucak aşık olunca saf değiştirir.
I see you.
I see you.